Geçen zannediyorum Cuma günü ben size şeyi sormuştum. Cübbeli Ahmet'in kızı. Çakarlı bir araçla geziyordu.
Hı hı. Evet.
Şimdi Cübbeli Ahmet
Araç düşündüğümüz kadar pahalı değilmiş, öyle demiş Cübbeli. O elektrikli araç demiş ama ben baktım elektrikli değil. Arkasında videoyu durdurdum, baktım elektrikli değil yani. Ama G63 de değil, elektrikli değil. Yaklaşık 18-20 milyonluk bir araç.
Şimdi Cübbeli Ahmet şeye katılıyor Fatih Bey, Okan Bayülgen'in programına ve kendisi diyor ki kızımın yaptığı yanlış ama çakarlı aracın zekatı veriliyor. Kızıma söylenenler özel hayata saldırı, bu yüzden iktidar olamıyorlar. Kızımın o videosunun 5 milyon izlenmesini sağlayan FETÖ'dür.
Her şey FETÖ zaten. FETÖ bunca şeyden sonra hala 5 milyon video izletebiliyorsa <laughs> o da şaşırtıcı ama yani herkes izledi o videoyu. FETÖ falan filan yani. Herkes izledi. Yani benim annem de izledi, ben de izledim. Tanıdığım herkes izledi ve tanıdığım herkes bunu ayıpladı. Eğer otomobile çakar takmak zekatla olan bir şeyse hepimiz zekatımızı verelim, hepimiz şeyimiz, biz zaten zekattan daha fazlasını da veriyoruz bu gibi işlere. Biz de çakalım abi. Çakar çakmaz, çakar çakmak. Biz de çakalım birer tane şey çakar. Zekat da olursa. Yani zekatını verdiğin zaman yasanın üstünde mi oluyorsun ya? Böyle bir saçma sapan bir şey olur mu? Biz zekatımızı verdik. İyi yaptın. Çakar takarız. Başka her türlü suç işleyebilirim. Niye zekatımı verdim? Yarın bir de tecavüz etse biz zekatımızı vermiştik diyecek. Böyle bir şey olur mu? Sen benim hakkıma ne hakla zekat vermek sana yasa üstü bir pozisyon mu sağlıyor? Terbiyesizlik. Ya kızım ayıp etmiş. Git.
Hah, yani ben onu bekledim.
Kızım ayıp etmiş. Mercedes'i aldık. Mercedes 18 milyon, 20 milyon neyse fiyatı neyse. Kardeşim biz vergi, ben geçen sene şu kadar şu kadar vergi verdim. Damadım şu kadar, şirketlerimiz bunlar. Biz alabiliriz bu arabayı kardeşim. De çek git abi. Kaç para vergi vermiş acaba? Zekat vermiş ya kaç para vergi vermiş acaba? Onu merak ediyorum. Hani vergi verdiyse o zaman bir kere aracın motoru taşıtlar vergisi vermiş.
Hiç.
Onu bile vermemiş. Mesela motoru taşıtlar zekatını mı verdik diyecek şimdi bize. Böyle bir şey. Ya bu nasıl bir mantıktır? Nasıl bir kafadır? Emre ama bak Emre bak hakikaten deli çıkacağım ben burada. Deli çıkacağım bak saçım başımı yok.